Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. İnsan yaratımı çok önemlidir. Allah ne diyor? Ben ona suret verdim ve onu dünyaya gönderdim. Aşağıların en aşağısına. Peki biz aşağıların aşağısındayız, dünyadayız. Peki aşağıların aşağısından daha aşağı var mıdır? Vardır. İşte o aşağıların aşağısına girmemek için yapacağımız önemli bir mesele, kendi bedenimizi koruma, güvenli tutma, sağlıklı tutma ve bunun üzerine auramızı güçlendirme ve temizleme arkadaşlar. Bu aura konusu önemlidir. Önemli iki renk vardır. Mor ve kırmızı. Turuncu da iyi olabilir. Şimdi buraya geçelim arkadaşlar. Şimdi burada ben bu doğaya geldim sizin için. Sizin için geldim. Hani ben burada nefes alıyorum, doğrudur. Ama sizin için alıyorum. Bunu iyi anlayın. Size göstermek istiyorum ki bak, sessizliği duyuyor musunuz? Sessizlik. Biraz bekleyelim böyle, sessizliği beraber dinleyelim arkadaşlar. Hani sessizlik çok güzel. Uzaktan bir uçak uçuyor. Duyabiliyoruz. Burada bir ses var. Tıkırtı. Şey çıkmasın da sonra başımıza bir ayı, bir timsah çıkmasın da iki başlı yılan. Bu da sanki buraya niye yerleştirmiş onu anlamadım. Peygamber devesi. Çok sessiz, çok güzel. Doğaya çıkın arkadaşlar. Bu bir eğitimdir arkadaşlar. Şimdi bu eğitim önemlidir. Doğada çıktığımız zaman doğadaki ambiyans farklıdır. Bizi radyasyonların içerisine hapsettiler. Her taraf radyasyon. Her taraf radyasyon. Şimdi biz kendimizi nasıl temizleyeceğiz? Kendimizi doğada ve doğadaki besinlerle, organik besinlerle besleyebiliriz. 5 gün doğada kalın. Eski yerinize gidin, insanlar diyecekler ki sizin yüzünüz ne kadar nurlandı, ne kadar temizlendiniz, ne kadar güzelleştiniz diyecekler. Çünkü o stres düzeyi düşüyor ve senin içine yeni bir can giriyor sanki. Yani yeni bir ruh, yeni bir enerji giriyor. Bu çok önemlidir. Tabii ki insanlar şöyle diyor, ya bizim imkanımız yok. Düşünüyorum. Sebep? Sen her şey imkanı var. Yemin ediyorum her şey imkanı. En bağlı yerlerde en bağlı eşya almaya bile yetiyor paran. İlla ki her gün gidemezsin ama arada böyle haftada bir, ayda bir gidebilirsin arkadaşlar. Yani bunu yapın yani. Bu önemlidir arkadaşlar. Ördek eti bulun. Ördek eti manevi bir ettir. Sizi temizleyecek ve size iyi gelecektir. Ben bunu ne zaman söylüyorum? Şimdi de arkadaşlar biraz gezeceğiz ve nasıl gezdiğimi göreceksiniz. Doğanın içinde nasıl gezilir göreceksiniz arkadaşlar.
Bir çay içmeye gelmiş burada. Arkadaşlar şimdi çocuklar gibi tepeye çıktık. İndik. Göle girdik. Diğer taraftan yürüdük. Yemin ediyorum biraz çocukluğunuzu yaşayın ya. Biz yaşamadık ki yani, sakallarımız beyazlamadık ki. Siz öyle görüyorsunuz. Manipülasyondur. Şey diyorlar ya, böyle bir kelime vardır ya. Arkadaşlar simülasyondayız. Evet, simülasyondayız. Bak beyaz. Bu beyaz değil aslında, mor.
Yani dünya da simülasyon. Aslında bu ağaçlar simülasyon. Her şey simülasyon. Her şey hayal. Olur mu öyle bir şey ya? Açık açık gerçektir ya. Bak bana dokunun. Ben gerçeğim. Ama nedir? Dünya hayatı çok da uzun olmadığı için, çok da uzun olmadığı için bizim için kısa bir zaman oluyor. Çünkü Nuh peygamberin zamanındaki insanlar 950 sene yaşıyordu. Onlara bir gün Hazreti Nuh şöyle dedi. Ahir zamanda dedi insanlar 60 sene 70 sene yaşayacaklar. Onlar dedi ki biz olsak demişler ki biz olsak biz kendimize hiç öyle ev de yapmazdık. Öyle çok da büyük mülk de toplamazdık. Ömür boyu Allah'a ibadet ederdik. O günleri Allah için geçirirdik. Peki şimdiki insanlar 70 sene bize çok geliyor gibi görünüyor. Aslında mesele şudur. Benim bu kameram çok sallanıyor. Deprem mi olacak arkadaşlar? Çok sallanıyor. Bir tane kameramanım vardı, Allah onu kahretmesin. Öyle birimi çekmiş ki şok olacaksınız. Bir tane kameramanım vardı, beni çekeceğine gökyüzünü çekiyor. Sanki uzaylılar geçiyor. Bir tane kameraman beni dar dar bir açımı buradan buluyor. Buradan. Red Kit gibi. Hani ben kamerayla sorunum var kameramanlarla. Beni çekmek istemiyorlar hep böyle. Evet, sakin olun. Sakin olun. Şimdi şöyle bir şey var. Onun için arkadaşlar ileriki zamanlarda desek ki 500 sene sonra insanların yaşı 20 sene olacak. Siz ne yapardınız 20 sene için, ne ibadetler yapardınız? Ne yapardınız insan ömrü 20 sene olsaydı? Onun için her birimizin belki 20 sene zamanı bile yok. 10 sene belki zamanımız yok. Belki 5 sene yok. Keyfini çıkarın arkadaşlar. Hem dünyada Allah'ın bize verdiği cennette güzel yaşayalım. Hem de adaletli olalım. Hem de garibanları görelim. Yani hem dünyaya hem ahirete. İkisine de yaşayalım, görelim, deneyimleyelim. Sadece böyle ömür boyu bile yaşamayalım. Izdırap içinde. Acılar içinde yalnızım şimdi. Öyle değil arkadaşlar. Allah bize gezmemizi, eğlenmemizi, gülmemizi ama aşırı şekilde eğlenceleri istemiyor. Düşün, ben 40 yaşındayım. 40 sene boyunca hep eğlendim. Allah bunu istemiyor. Arada güleceksin, arada eğleneceksin, arada şarkı söyleyeceksin. Bu hayatın bir anlamıdır. Bu gerçekliktir. Ama bazı insanlar dine girdiği zaman tam kendi hayattan soyutluyor bile. Resmen ruh gibi yürüyorlar artık. Allah başımıza taş düşürebilir mi? Acaba şimdi gelir mi? Abi bile olmaz ki. Senin kalbine taş düşmüş. Baştan düşse ne olacak? Hayatın bitmiş. Onun için arkadaşlar hayatınızı da yaşayın. Doğruluk olarak, güzellik olarak. Sonra iyi işler yapın. Garibanları görün, namazınızı kılın, orucunuzu tutun. Hani bu tür şeyleri yaparsanız zaten iş bitmiştir. Dedikodu yapmayın insanların hakkında ve insanların hatasını aramayın. Olay bitmiştir. Tuvalete girerken soldan girin. Sol ayağınızı girin. Belki adam sol ayağı sakattır.
Ya böyle bir şey olur mu? Adam bir de hesaplıyor. Sol ayakla girersem, sağ ayakla çıkarsam, abdestimi bile alırsam bozulmazsa, namazımı bile kılarsam bozulmazsa millet kafayı yedi. Millet namaz mı kılacak? Allah'a mı yönelecek? Bu teferruatları mı düşünecek? Düşün, adam diyor ki ben namazı acaba böyle mi yapayım, böyle mi yapayım? Şöyle mi abdest alayım, şöyle mi alayım derken kafa allak bullak oluyor arkadaşlar. Gerçek anlamda şudur. Allah Kur'an'da diyor ki temizlenin. Ayrıntı budur. Temizlenin. Temizlemenin diğer taraflarını hadislerde görüyoruz. Biri diyor ki şöyle temizlendi peygamber, biri diyor şöyle yaptı, biri diyor şöyle abdest aldı, biri diyor şöyle namaz kıldı, biri diyor elini böyle yaptı, biri elini böyle yaptı. Yani diyor, birisi de diyor ki birileri peygamberi bu şekilde görmüş, diğeri de böyle şekilde görmüş. O zaman peygamberimiz her çeşitte yapmış yani. O zaman ben böyle yaparsam kızmayın. O zaman ben böyle yapsam da kızmayın. Öyle oluyor. Abi mantık hataları var. Biz bunu düzeltmeye çalışıyoruz. Doğaya çıkın, IQ seviye yükseliyor yemin ediyorum. Düşünüyorsun yani. Ünlü filozof Çetin Tatar. Bugün benim kıymetimi bilmediniz ama 10 sene sonra benim kıymetimi bileceksiniz. Ama ben nerede olacağım? Belki ben boyutlar arasında gezmiş olacağım. Belki ben başka galaksiye giderim. Orada ben size telekonferansa katılacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Allah bizimle olsun. Eyvallah.